İyi günler değerli izleyiciler. Alptürk Televizyonu Haber Merkezi'nce hazırlanan haber bülteni ile karşınızdayız. Bugüne kadar tarihi eserlerin yüzde doksan beşini yıkan ve bu konuda kural tanımayan Suudi yönetiminden İslam dünyasını ayağa kaldıracak yeni bir yıkım iddiası geldi. Peygamberin kabrinin olduğu Mescid-i Nebevi yıkılacak.
Suudi Arabistan, kutsal kent Medine'de Hazreti Muhammed'in kabrinin de içinde bulunduğu Mescid-i Nebevi'yi yıkarak yeniden inşa edeceği ileri sürüldü. Rusya televizyonu Rusya Today'in internet sayfasındaki habere göre Mescid-i Nebevi'yi genişletme çalışmalarına hac ziyaretlerinin bittiği Kasım sonunda başlanacak. Hazreti Muhammed'in kabrinin de bulunduğu Mescid-i Nebevi'nin yerine yapılacak dev cami için altı milyar dolar harcanacak. Uzmanlar genişletme çalışmaları sırasında kabre zarar verilmesinden endişe ediyor. Hazreti Muhammed'in kabrinin bulunduğu Mescid-i Nebevi'nin içinde aynı zamanda Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer'in de kabirleri yer alıyor. Suudi yetkililerse Mescid-i Nebevi'yi genişletme çalışmalarına gerekçe olarak her geçen gün artan hacı sayısını gösteriyor. Washington merkezli düşünce kuruluşu Golf Enstitüsü ise Mekke ve Medine ile ilgili ilginç bir veri ortaya koydu. Golf Enstitüsü araştırmasına göre son yirmi yıl içerisinde Mekke ve Medine'deki tarihi eserlerin yüzde doksan beşi yıkılarak yerine yeni binalar yapıldı. Suudi Arabistan iki bin iki yılında Osmanlı döneminde Kabe'yi korumak amacıyla inşa edilen Ecyad Kalesi'ni yıkarak yerine lüks oteller inşa etti.
Sevgili seyirciler, bayram kutlamaları bitti, tartışmalar sona ermedi. yirmi dokuz Ekim'de Ulus'ta yapılan yürüyüşe katılanların Anıtkabir'e yürümesini engelleyen polis barikatının açılmasının devletin zirvesinde sebep olduğu kriz sürüyor. Başbakan Erdoğan, talimatın Cumhurbaşkanı Gül'den geldiği iddialarını çift başlılık olarak yorumlarken, gelişmeler Cumhurbaşkanlığı seçimiyle ilgili bir yarışın sürdüğü izlenimini güçlendirdi.
Başkanı ve eşi.
yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamaları sırasında Ulus'ta yürüyüş düzenleyenleri önce durduran, daha sonraysa barikatı kaldırarak izin veren polise bu talimatı kimin verdiği sorusu devletin zirvesinde krize dönüştü.
Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Başbakan ve eşi. Orgeneral
Cumhurbaşkanlığı seçimi öncesi zirvede uzun süredir dillendirilen ancak üzeri örtülen yarışın devam ettiğinin de bir göstergesi olan gelişmelere Başbakan Erdoğan sert çıkış yaparken kamuoyuna ılımlı bir hava veren Cumhurbaşkanı sert çıkışa karşılık daha yumuşak açıklama yaptı.
Açıklamalarında devletin bakanlarına benim bakanım, genelkurmay başkanına benim genelkurmay başkanım, valiye benim valim, belediye başkanına benim belediye başkanım, polise benim polisim diyen Başbakan Erdoğan, yürüyüşte barikatın açılması talimatının Cumhurbaşkanı Gül tarafından verilmesini eleştirdi.
Çekinmiyoruz. Onlar göndermekten çekinmiyorlar. Orada millet var, öbür tarafta ne var?
Olayı devlette çift başlı yönetime getiren ve Cumhurbaşkanı'nın devlet yönetiminde söz sahibi olmadığını ima eden Başbakan Erdoğan, barikatların köşk tarafından mı kaldırıldığı sorusuna böyle bir talimat verdiğini sanmıyorum, bu ülkeyi çift başlı sistemle yönetmiyoruz diye cevaplandırdı.
Benim o barikatlerin kaldırılması ile ilgili herhangi bir talimatımın olmadığı doğrudur. Ben böyle bir talimat vermedim. Ve Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Valime böyle bir talimat verdi mi vermedi mi bu konudan da haberim yok. Ki ben Cumhurbaşkanımızın böyle bir talimat vereceğine de inanmıyorum. Çünkü bu ülkeyi çift başlı bir yönetimle bugüne kadar getirmedik. Bundan sonra da çift başlı bir yönetimle bu ülke bir yere varmaz. Kimin ne yapacağı bellidir. Dolayısıyla bir başbakan olarak benim görevim bellidir. Sayın Cumhurbaşkanımızın da görev alanı bellidir. Yani kimse de böyle bir gayretin içerisine girerek durumdan vazife çıkarmasın.
Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, Başbakan'ın açıklamalarına değinirken Cumhuriyet Bayramı kutlamasında Ankara Valiliğine talimat verdiği yönündeki iddialarla ilgili çift başlılığın söz konusu olmadığını söyledi. Gül, Cumhuriyet Bayramı'nın nezih bir şekilde kutlanması için görüşme yapılmasından daha doğal bir şey olamayacağını ifade etti.
Daha doğal olmaz. Ayrıca memleket idaresinde, ülke idaresinde çift başlılık doğru da değildir. Böyle bir şey de zaten söz konusu da değildir. Ee, anayasamız, mevcut kanunlarımız hepimizin e, yetki ve görevlerini, sorumluluklarını zaten açıkça belirtmiştir. O bakımdan e, hepimizin e, yanlış anlamalara fırsat vermemek gerektiği kanaatindeyim.
İçişleri Bakanı İdris Naim Şahin ise yaptığı değerlendirmede barikatın ne kendisinin ne de bir başkasının talimatıyla açılmadığını, kargaşa sırasında barikatın açıldığını söyledi.
Türk milletinin kimilerince balık hafızalı olarak değerlendirildiği bir kez daha ortaya çıktı. Başbakan Erdoğan, Hakkari Şemdinli'de çok kısa süre önce Türk bayrağının indirilmesi ve bölücü paçavraların askeri araçlara zorla asıldığı o görüntülerin kendi iktidarı döneminde gerçekleştiğini unuturken Türk milletinin de unuttuğunu sanıyor.
Bazı köşe yazarlarına da hayret ediyorum.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan iktidarının çifte standart politikaları ve bir gün önce söylediğini bugün inkar eden açıklamaları devam ediyor.
Türk milletinin hafızasıyla alay edercesine açıklamalarda bulunan Başbakan Erdoğan, bir dönem Sivas'ın ötesine geçemediklerini iddia ettiği muhalefet partilerini bugün de Hakkari'de Türk bayrağıyla gezemediklerini söyleyerek itham edip eleştiriyor. Ülkenin bugün geldiği durumdan hükümetin uyguladığı politikalarının etkisi yokmuşçasına davranan Başbakan Erdoğan, Hakkari Şemdinli'de bölücülerin askeri araçlara astıkları paçavralı görüntülerle Türk askerinin bayrağını indirmek zorunda kaldığı o utanç tablosunu çok çabuk unutmuş gözüküyor. Başbakan Erdoğan'a kendisinin unuttuğu ama Türk milletinin hafızalarına kazındığı o anları bir kez daha hatırlatıyor ve diyoruz ki Türk milleti balık hafızalı değildir.
Apo'nun posterlerine müsaade ediliyor da, onların bayraklarına müsaade ediliyor da, Türk bayrağına ve Atatürk'ün posterine niçin müsaade edilmiyor? Yazıklar olsun sizlere. Yazıklar olsun. Bu nasıl köşe yazarlığıdır? Bu nasıl haddini bilmezliktir? Bugün bizim güvenlik güçlerimiz her yerde bölücü başının resimlerinin asılması yönünde verdiği, asılmaması noktasında verdiği mücadele, kendilerine ait paçavranın asılmasına yönelik verdikleri, asılmamasına yönelik verdikleri mücadele ortadayken siz nasıl oluyor da kalkıp burada Türk bayrağı, Atatürk bunlar engellendi diyebiliyorsunuz? Hipodromda bulunanlar herhalde ellerinde Türk bayrağından veya Atatürk'ün posterinden başkasını taşımadılar. Sevgili arkadaşlarım, bunlar son seçimde Hakkari'de B D P ile anlaşma yaptılar. Ya bir tane Türk bayrağını o gün meydana çıkaramadılar. Bir tane. Ulus'ta Türk bayrağıyla dolaşmak kolay. Hakkari'de niye dolaşamadın Türk bayrağıyla?
Bursa'da iki gün önce açlık grevlerine destek gösterileriyle başlayan gerginlik sürüyor. Dün gece çıkan olaylarda bir kişi ağır yaralandı.
P K K'nın Öcalan'ın tecrit koşullarının değiştirilmesi başta olmak üzere birçok konudaki talebinin uygulanması için başlattığı açlık grevine B D P'nin verdiği desteğin neden olduğu gerginlik tırmanıyor. Hakkari başta olmak üzere İstanbul, Diyarbakır gibi büyük şehirlere de sıçrayan eylemler Bursa'da da etkili oluyor.
Bursa'da bir grup B D P'linin P K K'lıların açlık grevine destek vermek amacıyla başlattıkları olaylar Yıldırım ilçesinde iki gündür aralıklarla devam ediyor. Yavuz Selim mahallesinde bölücülere destek veren B D P'liler dün akşam saatlerinde evlere taşlı saldırılarda bulundu, çöp kutularını ateşe verdi. Mahalle sakinleri ise ev, iş yeri ve araçlarını korumak için savunmaya geçerken emniyet güçlerinin bölücü destekçilerin saldırıları ve tahriklerini önlemek için yoğun çaba sarf ettiği görüldü. Su deposu caddesinde bekletilen bölücü grubun mahalleye dağılmasını engellemeye çalışan polis olaylara biber gazıyla müdahale etti. Bu sırada eline taş isabet eden bir polis hafif yaralandı. Polis olaylara karışan bazı kişileri gözaltına aldı. Çıkan olaylarda ağır yaralanan Şevket Yılmaz ise hastaneye kaldırılarak yoğun bakıma alındı.
Tunceli ile Ovacık ilçesi arasında bulunan Aşağı Torunova Jandarma Karakolu'na giden sivil bir aracın geçişi sırasında mayın patladı. İki sivil hayatını kaybetti.
Tunceli ile Ovacık ilçesi arasında bulunan Aşağı Torunoba Jandarma Karakolu'na giden sivil otomobilin geçişi sırasında mayın patladı. İki kişi yaşamını yitirdi. Dün akşam on sekiz sıralarında Tunceli Ovacık Karayolu'nun kırkıncı kilometresinde bulunan Aşağı Torunoba Jandarma Karakolu'na giden sivil bir aracın geçişi sırasında teröristlerin yola döşediği mayın patladı. İçinde kaç kişi ve kimlerin olduğu öğrenilemeyen otomobil parçalanırken patlamanın meydana geldiği yerde büyük bir çukur oluştu. Patlamada ilk belirlemelere göre iki kişi yaşamını yitirdi. Helikopterle patlama bölgesine asker indirilirken parçalanan araçta kaç kişinin olduğu ve kimlerin olduğu konusunda net bir açıklama yapılmadı. Öte yandan bölücü örgüt üyeleri Nusaybin ilçesine bağlı Girmeli beldesinde bir öğretmen ve bir hizmetliyi kaçırdı. Edinilen bilgiye göre Girmeli beldesine gelen terör örgütü P K K mensubu iki kişi, Girmeli Çok Programlı Lisesi Müdür Yardımcısı Mehmet Ali İnan'la okulun hizmetlisi Sabahattin Doğan'ı okul bahçesinde bulunan otomobile bindirerek kaçırdı. Teröristler okuldaki diğer öğretmenleri bir saatten önce jandarmaya haber verilmesi halinde arkadaşlarını öldürmekle tehdit etti. Şırnak'ın İdil ilçesine bağlı Karalar beldesi ile Oyalı köyü arasında akşam saatlerinde yol kesen bir grup P K K'lı araçları durdurarak kimlik kontrolü yaptı. B D P'nin eylem çağrısı üzerine kontak kapatmadığı iddia edilen iki minibüsü sürücülerini indirdikten sonra ateşe veren P K K'lılar daha sonra dağlık alana kaçtı. P K K'lıların yol kesip kimlik kontrolü yaptığı haberi üzerine jandarma ekipleri olay yerine giderek kaçan P K K'lıların yakalanması amacıyla çalışma başlattı.
Türk İş'in yaptırdığı son araştırmaya göre ülkemizde açlık sınırı dokuz yüz elli sekiz, yoksulluk sınırı ise üç bin yüz yirmi bir lira olarak belirlendi.
Türk İş yaptırdığı araştırmayla Ekim ayına ait açlık ve yoksulluk sınırını açıkladı. Her ay düzenli olarak yaptırılan araştırmada ortaya çıkan rakamlar çarpıcı. Araştırmaya göre Türkiye'deki açlık sınırı dokuz yüz elli sekiz lira. Yani dört kişilik bir ailenin sağlıklı, dengeli ve yeterli beslenebilmesi için ihtiyaç duyulan rakam bu. Peki ama ülkemizdeki asgari ücretin net yedi yüz otuz dokuz lira, açlık sınırının ise dokuz yüz elli sekiz lira olduğu göz önüne alındığında açlık sınırının altındaki milyonlarca insan ne yiyor ne içiyor? İşte bu sorunun cevabı tam bir muamma. Aynı araştırmanın ortaya koyduğu rakamlara göre yoksulluk sınırı ise üç bin yüz yirmi bir lira. Bu da demek oluyor ki kira, giyim, ulaşım, haberleşme, eğitim, sağlık, yakıt ve benzeri ihtiyaçlar için yapılması zorunlu harcamaların tutarı üç bin yüz yirmi bir lira. Araştırmaya göre son bir yılda mutfağa gelen ek yük kırk beş lira artarken ailenin yaşam maliyeti de bir önceki yıla göre yüz kırk altı lira arttı. Araştırma, Ekim ayındaki mutfak enflasyonunun da yüzde sıfır virgül doksan üçe yükseldiğini ortaya koydu. Milyonlarca insanın açlık sınırının altında yaşadığı düşünüldüğünde ekonomik olarak kaçıncı büyük ülke olduğumuzun önemi var mı bilinmiyor.
Başbakan Erdoğan Türkiye'de yabancı ülke askerleri yok demişti ama artık A B D'li askerler Diyarbakır'da. A B D askerleri NATO'nun merkez üs olarak kullanılacağı belirtilen Diyarbakır'a inceleme için geldi.
Suriye'deki olası gelişmelerde NATO'nun merkez üs olarak kullanacağı belirtilen Diyarbakır'daki ikinci Hava Kuvvet Komutanlığı'na gelen A B D'li yirmi kişilik askeri heyet incelemede bulundu. Pazartesi günü Türk Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na bağlı KASA tipi nakliye uçağıyla Ankara Etimesgut'tan Diyarbakır'da bulunan ikinci Hava Kuvvet Komutanlığı'na gelen Amerikan askeri heyeti iki gün süreyle inceleme yaptı. Konum itibariyle NATO'nun Suriye'ye en yakın hava üssü olarak bilinen Diyarbakır ikinci Hava Kuvvet Komutanlığı'nda Türk komutanlarıyla bilgi alışverişinde de bulunuldu. A B D'nin Avrupa Kuvvetleri Komutanlığı'nda görevli oldukları belirtilen askerlerin Diyarbakır'daki temasları gizli tutuldu ve yetkililer konuya ilişkin soruları yanıtsız bıraktı.
Suriye'nin başkenti Şam'da Suriye Hava Kuvvetleri'nde görevli General Abdullah Mahmud El-Halidi suikaste kurban gitti.
Hava Kuvvetleri bünyesinde görev yapan bir general başkent Şam'da suikaste kurban gitti. Ayrıca Esad rejimine bağlı savaş uçaklarının ilk kez Şam'ı bombaladığı bildirildi. Suriye Devlet Televizyonu başkent Şam'da Suriye Hava Kuvvetleri'nde görevli General Abdullah Mahmud El-Halidi'nin teröristler tarafından öldürüldüğünü açıkladı. Haberde ülkedeki üst düzey şahsiyetleri ve bilim adamlarını hedef alan teröristler Şam'ın Rükneddin semtinde General Mahmud El-Halidi'ye suikast düzenledi denildi. Suriyeli muhalifler zaman zaman Esad rejiminin üst düzey yöneticilerini hedef alan saldırılar düzenliyor. Geçtiğimiz Temmuz ayında başkent Şam'da düzenlenen saldırıda Suriye Savunma Bakanı ve Beşar Esad'ın eniştesi Asıf Şevket suikast sonucu öldürülmüştü. Suriye savaş uçakları ise başkent Şam ve ülkenin ikinci büyük kenti Halep arasındaki bağlantı yolunun üzerinde bulunan Maaret el-Numan bölgesine üç ayrı hava saldırısı düzenledi. Saldırının Suriyeli muhalifler tarafından geçtiğimiz haftalarda ele geçirilen bölgeyi geri almak için yapıldığı sanılıyor. Hava saldırılarında altı kişinin öldüğü iddia edilirken aralarında çocukların da bulunduğu çok sayıda yaralı olduğu belirtildi.
Ankara, Suriye'ye askeri müdahalede bulunmasın. Bu uyarı Rusya Parlamentosu alt kanadı Duma'nın Uluslararası İlişkiler Komisyonu Başkanı'ndan geldi.
Rusya Parlamentosu alt kanadı Duma, Uluslararası İlişkiler Komisyonu Başkanı Alexey Pushkov, Suriye'deki gelişmeleri ve Türkiye'nin muhtemel müdahalesini Rusya Today televizyonuna değerlendirdi. Pushkov, Türk yönetiminin Suriye'ye askeri müdahalenin tehlikesinin farkında olduğunu ileri sürdü. Suriye'ye girmek kolay, çıkmak zor diye konuşan Pushkov, Ankara'yı Suriye'ye yönelik askeri bir müdahalede bulunması yönünde uyardı.
Suriye'de çok sayıda Kürt yaşıyor. Türkiye Kürtlerinin bazısıysa ayrılmak ve bağımsız bir Kürdistan devleti kurmak istiyor. Dolayısıyla çoğu yönden Türkiye'nin Suriye İtilafı'na dahil olması Ankara için bir tuzağa dönüşebilir.
Pushkov, Türkiye'nin henüz sınırı geçip Suriye birliklerini sokmamasının da tesadüf olmadığına işaret etti.
Çünkü Suriye'ye girmek kolay. Fakat geri dönüşü zor. Bölgede yaşanan diğer savaşlar gösteriyor ki bir ülkeye askeri birliklerin sokulmasına ilişkin karar iki günde alınır. Fakat o birliklerin oradan çıkarılması içinse yıllar gerekir.
Suriye ile Türkiye'nin savaşın eşiğine geldiğini vurgulayan Pushkov, Suriye'deki gelişmelerin bölge için tehlikeli boyutlara ulaştığını belirtti. Pushkov, başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere Batı dünyasının Suriye lideri Beşar Esad'ın sonu geldi ve gitmesi gerekir yönündeki görüşlerine katılmadıklarını da söyledi.
Bu doğru bir yaklaşım değil. Şunu anlamak lazım. Suriyeli muhalif gruplara silah desteği yapmakla mevcut ihtilaf çözülemez. Silahlı muhalefetin Esad'ı devirmeye gücü yetmez. Esad'ın da gücü silahlı muhalefeti püskürtmede zayıf kalıyor. Böylece durum bir çıkmaza girmiş oluyor. Bu yüzden her iki taraftan da görüşme masasına oturabilecek insanları bulmak lazım.
İsrail ve Yunan F on altıların tatbikatı İran'a saldırı provası olarak değerlendirildi.
İlişkileri kopma noktasına gelen Türkiye ile askeri işbirliği çerçevesinde ortak tatbikat yapamayan İsrail, Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra şimdi de Yunanistan'la ortak hava tatbikatı gerçekleştiriyor. Dün başlayan ve iki gün sürecek olan tatbikata iki ülkenin F on altı uçaklarının hava savaşı, bombardıman ve havada ikmal provası yaptığı bildirildi. Yunan medyasında çıkan haberlerde Larissa bölgesinde gerçekleşen tatbikat, İsrail'in İran'ı vurma provası olarak değerlendirildi. İsrail geçen haftada kendi topraklarında A B D ile büyük bir ortak hava savunma tatbikatı yapmıştı. Bu tatbikat da İran'a mesaj olarak değerlendirilmişti. Türkiye ile İsrail arasında son dönemde yaşanan gerilime paralel olarak Tel Aviv ile Atina arasındaki ilişkilerin ısınması dikkat çekiyor. İsrail, Türkiye'de ortaklaşa yapılan Anadolu Kartalı tatbikatından çıkarılmış, buna karşılık geçtiğimiz Nisan ayında Yunanistan ve A B D ile ortak bir tatbikat düzenlemişti. Yunanistan ve İsrail Hava Kuvvetleri ortak hava tatbikatı gerçekleştiriyor. Dün başlayan ve iki gün sürecek olan tatbikata iki ülkenin F on altı uçaklarının hava savaşı, bombardıman ve havada ikmal provası yaptığı bildirildi.
İsrail'den İran'ı hedef alan tehdit ve tahrik dolu açıklamalar. İsrail Başbakanı Netanyahu, İran'a yönelik askeri operasyonun Arap ülkelerini rahatsız etmeyeceğini iddia etti. Savunma Bakanı Barak ise İran'ın nükleer silaha sahip olmasının bölgeye silahlanma yarışını getireceğini öne sürdü.
Think that most of the burden for the in the last uh, happened to be on the Palestinian our tell you honestly, I was the prime minister twelve years ago.
İsrail'den ard arda İran'ı hedef alan dikkat çekici açıklamalar geliyor. İsrail Savunma Bakanı Ehud Barak, İran'ın Batı'yla gerilimi artırmamak için zenginleştirilmiş uranyumu sivil amaçlar için kullanmaya karar vererek muhtemel bir krizi ertelediğini belirtti.
I negotiated a very generous proposal uh,
Buna rağmen İran'ın nükleer silah geliştirmede kararlı olduğunu iddia eden Barak, bu durumda İsrail'le müttefiklerinin gelecek yıl İran'ın nükleer tesislerini vurabileceği tehdidinde bulundu. Barak, İran'ın nükleer silaha sahip olmasının bölgede silahlanma yarışını tetikleyeceğini, Suudi Arabistan, Türkiye ve Mısır'ın kısa aralıklarla nükleer silah geliştirebileceğini öne sürdü.
The, uh, this regime was born taking over an embassy.
İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu da İran'a yönelik muhtemel bir askeri operasyonun sanılanın aksine Arapları rahatsız etmeyeceğini iddia etti.
It's uh, uh, now attacking diplomats uh, far and wide. Uh, a rule that was
İran'a müdahalenin bölgede gerilimi arttırmak yerine düşüreceğini ileri süren Netanyahu, Amerika Birleşik Devletleri ve Birleşmiş Milletler'in nükleer programı konusunda Tahran'a zaman sınırlaması koymasını da istedi.
Irak'tan her hafta sekiz yüz milyon dolar çıkıyor. Kara para aklamanın boyutunu göz önüne seren bu iddia Amerika Birleşik Devletleri'nin Özel Denetleme Dairesi raporuna yansıdı.
Bir yanda siyasi çekişmelerin getirdiği istikrarsızlık, bir yanda her an patlamaya hazır toplumsal yapı. Irak yönetimi, Amerikan askerlerinin çekilmesinin ardından toprak bütünlüğünü koruyarak normalleşme sürecini sürdürmeye çalışıyor. Ancak Amerikan Özel Denetleme Dairesi'nin raporuna yansıyan kara para aklama verileri ülkedeki otorite boşluğunun dikkat çekici boyuta ulaştığını gösteriyor. Rapora göre Irak'tan her hafta kayıtsız sekiz yüz milyon dolar çıkıyor. Rapor, kara para aklama sürecine de ışık tutuyor. Irak'ta bankalar Merkez Bankası'ndan dinar karşılığı dolar alıyor. Banka doları müşterilerine komisyon karşılığı satıyor ve yurt dışına transfer ediliyor. İşte bu işlemlerin neredeyse tamamı düzmece belgelerle yapılıyor. Iraklı hesap denetçileri mezhepçilik, yolsuzluk ve şiddet üçgeni olarak adlandırdıkları döngünün ülkenin esenliğini tehdit ettiğine dikkat çekiyor.
Amerika'nın kuzeydoğu eyaletlerini etkisi altına alan ve zaman zaman saatteki hızı yüz seksen beş kilometreye kadar çıkan Sandy kasırgası arkasında otuz dokuz ölü bıraktı. Kasırga yedi buçuk milyon insanın elektriksiz kalmasına, sayısız ağacın yıkımına, milyarlarca dolar zararla New York'ta seksen evin yıkılmasına yol açtı.
Amerika tarihinde gördüğü en büyük kasırgalardan birini geride bırakırken felaketin zararları da yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Rüzgarın şiddetini azaltmasının ardından çekilen sular Sandy'nin neden olduğu korkunç manzarayı da gözler önüne seriyor. Henüz resmen doğrulanamayan ancak Wall Street Journal gibi bazı kaynakların verdiği bilgiye göre Sandy'den dolayı otuz dokuz kişi hayatını kaybetti. New Jersey ile New York başta olmak üzere kasırganın etkili olduğu toplam yirmi üç eyalette yedi buçuk milyon insan elektriksiz kaldı. New Jersey'in Toms River isimli yerleşim biriminde Sandy geride adeta kum yığını bıraktı. New York'ta yedi metro tüneli sular altında kalırken New Jersey'in en popüler yerleşim birimlerinden olan Hoboken yerleşim biriminin yarısının sular altında kaldığı açıklandı. New York'un Rockaway yerleşkesinde ise su baskınlarının neden olduğu yangın sonunda seksen ev kül oldu. Birleşmiş Milletler New York borsası tarihlerinde ilk defa iki gün üst üste elverişsiz hava şartları nedeniyle kapalı kalmak zorunda kaldı. Bugün de New York'la New Jersey'deki tüm havalimanları kapalı kalırken toplam on altı bin seferin iptal edildiği belirtildi. Yine New York'la New Jersey'de bulunan nükleer enerji tesisleri de kasırga nedeniyle kapatıldı. Kapatılan nükleer santrallerden ikisi New Jersey'deki Salem'le Pisek santrali olurken New York'ta da Indian Point kapatıldı.
Sandy kasırgasının yirmi milyar dolara mal olacağı tahmini gerçekçi çıkmadı. Suların çekilmesiyle birlikte hasarın daha da fazla olacağı öngörülüyor. Yalnızca yerleşim birimlerine kasırganın yirmi milyar dolar hasar verdiği belirtilirken, iş yerlerinin kaybının da buna eklendiğinde zararın kırk milyar dolara kadar çıkabileceği hesap ediliyor.
Bu haberle bülteni noktalıyoruz. Hoşçakalın.